Voy a, voy a dar todo en este equipo y, y voy a dejar todo en el campo hasta el último día.
Burada olmaktan dolayı çok mutlu olmasaydım zaten gelmezdim. Bu teklifi kabul ettiği için kulübüme teşekkür ediyorum. Aynı zamanda başkanımıza ve Mario'ya çok teşekkür ediyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. Dediğim gibi burada geçirdiğim her gün boyunca elimden gelenin en iyisini yapacağım saha içerisinde.
İrfan yirmi beş Sözcü Gazetesi. E, Fenerbahçe'de aynı zamanda ç-, e, çok bir, e, forma, yani forvette önemli bir rekabet bekliyor kendisini. Dzeko gibi, e, dünya ünlü bir golcü var. Yine, yine A milli takımın, e, önemli golcülerinden Cenk Tosun transfer edildi. Bu forma rekabetinde kendini nerede görüyor? E, yönetime de şunu söylemek istiyorum. E, yani son yılların, e, en hızlı transfer dönemini geçirdik. Yani neredeyse herhalde orta saha transferi konuşuluyor ama bilmiyorum onun hakkında bilgi verecek misiniz? Ama onun haricinde kadroyu tamamen Fenerbahçe hazırlardı. Yani, e, sezonun en hızlı dönemlerinden birisi. Kadro hazır. E, yine önemli bir transfer süreci. Çok fazla oyuncu, e, Fenerbahçe'nin transfer gündeminde Avrupa'nın devleri arasında, devleri, dev kulüpleri tarafından. Ama onları da takımda tuttu. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Primera pregunta es para ti. ¿Qué piensas sobre la competencia entre los delanteros en nuestro equipo? Porque hay Dzeko, hay Cenk Tosun que juega en la selección nacional. Eh, ¿Qué quieres decir sobre la competencia entre los delanteros en nuestro equipo y dónde te ves?
Bueno, la verdad que, que en lo, los equipos grandes no hay competencia y, y eso se queda para, para el míster, el míster que decide quién, quién va a jugar y quién no. Y la verdad que no, que no ha tenido nunca algún problema con un delantero. Siempre tengo que ayudar a, siempre nos quedamos compañeros y tengo que ayudarle hasta, hasta su último día. Y, y él también eso es lo que tiene que hacer, ayudarme para, al final tenemos que dar, que dar partidos a nuestra afición y, y lo que, lo que meta el gol ya como si hemos ganado todo el equipo. No era yo, no era otro, no era nadie. El que meta, se meta para todo el equipo.
Evet, belirtmiş olduğunuz gibi oyuncular arasında bir rekabet olacak ama büyük takımlarda bu rekabet her zaman olur. Son karar her zaman hocanındır. Ama ben daha önceki takımlarımda hiçbir zaman benimle aynı pozisyonda oynayan oyuncularla bir problem yaşamadım. Sonuçta onlar benim takım arkadaşım. Benim onlara yardım etmem gerekiyor. Aynı şekilde onların da bana yardım etmesi gerekiyor ki takım maçlarını kazansın. Umarım birlikte çok fazla gol atarız. Ben veya başkası veya kimse değil. Önemli olan takımın kazanması. Bizler hepimiz aynı hedef için, aynı hedef doğrultusunda birlikte yürüyeceğiz.
İkinci soruya da ben cevap vereyim. Ee, açıkçası çok önemli bir konuya değindiniz. O da şu. <clears throat> Fenerbahçe'miz bugün oyuncularına en çok talepte bulunan kulüptür Türkiye'de. Bu bariz bir şekilde görünüyor zaten. Transfer teklifleri o kadar çok ki hani bugün istesek takımın tamamını satabiliriz. Ancak soru şu: yüz puan toplamış, puan rekoru kırmış ve mükemmel bir başarı sağlamış performans olarak ve bence başka etkenlerden dolayı da şampiyonluğu engellenmiş bir takımın oyuncularını biz yollamalı mıyız? Bugün Ferdi'nin Avrupa'daki değeri otuz milyon euro üzerine çıktı ki çok ciddi derecede teklifler de var. Ancak bu konuda yönetim olarak başkanımızın tabii ki önderliğinde çok böyle aklımızın almayacağı bir teklif gelmediği sürece başkanımız hep bunu söyledi. Oyuncu satmayacağız dedi. Yani düşünün, Ferdi'ye gelen otuz milyon euro teklif ya da o civarlarda olan teklifler bizim için artık normal ve bizi heyecanlandırmıyor. Fenerbahçe'nin şu andaki kadrosundaki üç dokuz numarada kendi milli takımlarında oynayan ve kaliteleri tartışılmayacak üç tane dokuz numara. Zamanında yine eleştirilmiştik forvet seçimiyle ilgili. Bilmiyorum, ben küçüklüğümden beri Fenerbahçe'nin bütün kadrolarına iyi kötü hakimim. Hayatım boyunca Fenerbahçe kulübünde böyle üç dokuz numara bir arada görmedim. Gören varsa hatırlatırsa sevinirim. on yıl boyunca bir tane dokuz numara bulamıyorken bugün üç tane marka dokuz numara kulübümüzde. En büyük başarımız bence oyuncularımızı satmayarak, ki yarın öbür gün satarsak da unutmayın, onun yerine mutlaka daha iyisini alırız. Bu sene daha önce bu sene bu yaz olduğu gibi. Yani oyuncularımızı satmadan bu kadroyu en üst seviyeye taşımak hedefimizde, bunu da başardık. Oyuncularımız da baktığınız zaman forvetten başladım ama istediğiniz takımın birçok yerine de bakarsanız çok üst düzey oyuncularımız var. O yüzden de çok mutluyuz. Taraftarımıza da yine küçük bir mesajda bulunmak istiyorum. Ee, birlik ve beraberlik dedik hep. Bunun Ali Koç'u, Acun Ilıcalı'sı yok bence. Fenerbahçe'si var. Bizi karalamak için kulübümüzü karalamayalım. Kulübümüze zarar vermeyelim. Hep birlik beraber içinde olalım. Çünkü başka daha güçlü bir güç yok. Bugün kombinelerdeki talebi görüyorsunuz. Fenerbahçe bu kadar yıldır şampiyon olmamış, umurumuzda değil. Bütün Fenerbahçeliler şu anda stada girmek için can atıyoruz. Herkes kombine peşinde. Herkes bilet peşinde. Çünkü bunun tek bir sebebi var. Hep söylüyorum, biz farklıyız. Biz Fenerbahçe'yiz. Bunu da göstereceğimiz dönemler böyle dönemler. Birlik, beraberlik. Tabii ki hata yapacağız. Eleştiriye her zaman açığız. Ama transfer dönemi başlamadan nerede transferler deyip de trending topic olmayalım on gün. Daha hani o da biraz bana anlamsız geliyor. İnşallah birlik, beraberlik ve tek yumruk olarak bu seneyi şampiyonlukla hep beraber sonuçlandıracağız. Taraftarımızın da bu konuda Fenerbahçeliğini iyi hissedip herkese hissettirmesini rica ediyorum.
Sorularınız için teşekkür ederiz. Şimdi sıra imza atmaya geldi.
Rakip rakip. Sıkı dur, karşı defans.